Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History iki Modern Dünya senaryosunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ve Güney Kıbrıs'ta aldıktan sonra Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yeni bir seriye başlıyorum. Ee, bu seride zorluk efsanevi, saldırganlık yüzde elli ve oyun hızı yüzde yüz, savaşçısı aktif şekilde başlayacağız abi. Hemen başlayalım. Küçük bir ordu daha basayım ve Kıbrıs Cumhuriyeti'ne, Güney Kıbrıs'a ilk dört tur geçer geçmez savaşımızı ilan edelim. Geçti, bir daha saldırdı, tamamız abi. Ve Güney Kıbrıs'ta aldık ve adımızı artık e, şuradan Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs'ı birleştirdikten sonra Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak değiştiriyoruz. Güzeliz. Orduyu hemen dağıtalım abi. Gelirimiz artıya çıksın. Hemen gelirimizi artıya çıkaralım. Asimilasyon işlemini ben bir başlatayım. on tur bu ilerlesin. Yatırım ve mallar eksi de onları hemen halledelim abi. Biraz da küçük araştırma yapalım. Paramız biraz biriksin. Teknoloji puanlarımızı vermedik. Kıbrıs birleştirdiğimiz için hemen hızlıca. Ee, devam edelim. Araştırmaya da verelim. Güzeliz. Şimdi bu e, elli tur boyunca bekleyeceğiz. Asimilasyonlar için. Para biriktirdikçe ben bu arada e, şeyi ekonomik yatırımları Güney Kıbrıs yapacağım. Çünkü hem teknolojik hem de ekonomik anlamda daha ileride Kuzey Kıbrıs'tan oyunda. Hemen abi hızlıca iki bin beş yüz doksan oldu bakın ekonomisi iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bine yaklaştı. Paramız birikirken tekrar yatırımımızı yapalım. Ee, şimdi beş bin, beş bine kadar bir yatırımımı yapacağım. Hatta yedi bin beş yüze kadar bir yatırımımı yapayım. Ekonomi topraklı yedi bin beş yüz ona kadar yatırımlarımızı sürdürelim. iki yüz altmış sekize çıktı gelirim. Ee, gerçekten e, güzel bir artış var. dört bin iki yüz oldu ekonomi. Bastıkça basıyoruz abi, sıkıntı yok. Ee, biraz da teknoloji yatırımı da yapayım. Küçükten şöyle sıfır yirmi bir. Teknoloji de gelirimizi arttırır. iki bin sekiz yüz, yedi bin beş yüz ekonomi, e, olana kadar basacağız abi. Ben iki bin yüz. Hastalık olmasa daha güzel olur. Yani zaten iki tane toprağımız var. Çok da verimli topraklar değil. Buralarda hastalık olması benim için iyi değil. Bu arada benim Türkiye ile aramı geliştirmem lazım. Suriye ile de aynen. Mısır'la. Hemen burada Akdeniz ülkeleriyle ilişkilerimi geliştirmem lazım. İsrail'le aram çok kötü. Çok iyi bir haber değil. altı bin az kaldı yedi bin beş yüze.
Ee, sırada yine küçük devletleri ele geçireceğim. Tamam ya, altı bin altı yüz yeterli olur. Malta'nın üç bin iki yüz ekonomisi var. Monaco'nun üç bin dokuz yüz ekonomisi var. Malta benim şu anda ele geçirmek istediğim, e, ilk ülke olacak. Ama üç bin iki yüz ekonomi benim en az iki bin beş yüz üç bin kişilik orduyla saldırmam lazım Malta'ya. Ama paramızı yirmi bin yapalım. Artık ordumuzu da basalım abi. Yapacak bir şey yok. Ee, üç bin dört yüz kişilik ordumuzu bastık ve sınıra getirdik. Malta sınırına getirdik. Elimize geçirdik Malta'yı. Kolaydı. Güzel bir, e, fetih oldu. Orduyu hemen, e, dağıtalım burada. Asimilasyonlarımı artıya geçtikten sonra yapacağım. Yani yirmi yedi tur bir yapsın. E, mutluluk içinde bir festival yapalım. Mutluluğumuzu da yüzde yüzde bırakalım. Gelirimiz şimdiden dört yüze kadar çıktı. E, sekiz tur. Ya asimilasyon arttıkça gelirimiz de artıyor abi güzel bir şekilde. Ben artık yatırımları, e, Malta'ya yapmak istiyorum. Teknolojik anlamda çok ileri bir şehir zaten. sıfır kırk iki Malta adası, Güney Kıbrıs sıfır yirmi dört, Kuzey Kıbrıs sıfır on sekiz. Utanç kaynağı sıfır yirmilere çıkartalım en azından. Kuzey tarafını. E, beş yüzlere kadar çıktı gelirim. Sırada ele geçireceğim yer Monaco abi. Küçük küçük adacıkları elime geçiriyorum. dört bin sekiz yüz ekonomisi var Monaco'nun. Ee, yine yaklaşık, e, yirmi bine yakın bir para biriktirelim. Ha, yirmi bin de üç bin sekiz yüz ekonomili. Ee, evet. Tamam, sen bilirsin abi. Gel abi. Ya, savaş ilan eden Lübnan. Evet. Tamamen yetti ordularımız. Lübnan, Beyrut'ta, Tripoli'de almış olduk. Hemen asimilasyonlarımızı gerçekleştirelim bu iki şehirde. E, güzel. Gerçekten güzel oldu. beş bin beş yüz ekonomi daha kattık ve iki bin ekonomiyle başladığımız bu serüvende ooo, Irak Suriye'nin çok büyük bir kısmını eline geçirdi. Ama hala benden güçlü ya. Şimdi tekrar bir el daha basalım. Toprakları, asimilasyonları tamamlansın. Bu arada yüzde mutluluğu da birazcık, e, festivallerle arttıralım. İki toprak Monaco'ya benim, e, Beyrut'la Tripoli'den Monaco'ya, e, ordu basacağım. E, şu anda basıyorum. Aynen öyle. Hatta Güney, Kuzey Kıbrıs'tan da tekrar bir ordu basalım.
Abi siz niye denize çıkam çıkartamıyorsun Beyrut'taki orduyu ya? Heh, güzel. Şimdi Monaco'ya yavaş yavaş gidelim abi. Monaco ekonomisi de beş bin yapmış. Bizim için ekonomisini adam beş bin yapmış. Valla çok bizim için de olmadı ya. Sıkıntı yok. Heh, gel sen saldır abi. Hiç önemli değil. Güzel adamsın. beş yüz kişilik ordusunu israf etti. üç bin kişiyle daha şansımı deneyeceğim. Evet, tamamdır. Monaco'yu aldık abi. Güzel. Monaco'yu aldık ve dört bin dört yüz elli ekonomiyi de yine kendi, e, ekonomimize katmış olduk. Orduyu, e, dağıtacağım. Buradaki orduyu, Monaco'daki orduyu. Şu anda gerçekten, e, güçlendirdik Kıbrıs Tü-, e, Cumhuriyeti'ni, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gerçekten güzel bir hale getirdik. Şu anda, e, İsrail'den güçlüyüm. Bir İsrail savaşı yapabilirim, bir Suriye savaşı yapabilirim. Önümde iki seçenek var. Biraz yatırım yapmak istiyorum ya açıkçası. Ee, birazcık ekonomik yatırım yapalım abi. Monaco ile şey bir on sekiz bin, e, altınlık bir yatırım yapayım. Da niye şey yük riski artıyor, devrim riski? Hemen abi. Devam. Ha, çünkü asimile etmemişiz adamları. Bunları asimile etmezsek böyle olur. Bine kadar çıktı turbaşı gelirimiz bu arada. iki yüzlerden buraya kadar geldik. Ben gayet iyi ilerliyoruz. Bize kimse savaş ilan etmedi. Bizi daha fark etmiyorlar. Hani küçük küçük fetihler yapıyoruz. Yunanistan bu arada nefret duyuyor. Ee, kim şu anda benim hedefim olabilir? İsrail, Suriye dışında zannetmiyorum. O kadar güçsüz bir devlet yok. Paramızı biriktirelim. Bu, e, Tripoli'de de ben o liman da yapayım abi. Kalemimi de yapayım. Param elli bin olduktan sonra Suriye'ye savaşımı ilan edip Suriye topraklarını artık Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bir parçası haline getireceğim. Basalım abi ordularımızı. Tamamdır. İyi durumdayız. on bin kişiye yakın ordumuz var ve Suriye'ye savaşı ilan ettik. Burayı aldılar bu arada. Şöyle bin iki yüzde Damaskus'a aynen. Başkente girdik abi. Buradan sonra artık beni çok zorlayabilecek, hatta evet, hoş olmadı.
Hiç zorlayabileceğini zannetmiyorum Suriye'nin. E, Suriye'nin de Irak tarafından işgal edilmeyen Lazkiye dahil topraklarını alamıyoruz. Belirli toprak alabiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Ya abi bir sonraki savaşta Suriye'nin tamamını elimize geçireceğiz. Daha o kadar prestijli bir devlet değiliz. Ve şu anda yüz altıncı sıradayız. Ee, bin yedi yüz güzel. Kaç tur bekleyeceğiz abi? Bu orduyla da yirmi tur daha bekleyeceğim. Para biriktireceğim. Ee, ordu bassam mı? Bir küçük ordu basarım. Ama şu anda savaş ilan etmeme son üç tur kaldı. Tamamdır. Hazırız abi. İkinci Suriye Savaşımız başlıyor. iki bin kişiyi hemen Hama'ya göndereyim. Tam oraya aldılar. Halep'ten, e, bin dört yüz kişi girdi ve Kobani'yi de aldık. E, Suriye'nin Irak tarafından ele geçirilmeyen tüm toprakları artık Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir parçası haline geldi. E, hızlıca asimilasyonlarımızı yapalım. Tüm topraklarımda hastalık olması benim için çok iyi bir şey değil. E, paramızı tekrar biriktirelim. Ve, e, sıradaki savaşımız İsrail Devleti'ne karşı olacak. Irak'la aram çok kötü değil. Türkiye'yle aram iyi. Türkiye Fransa'yla savaşta bu arada. elli altı bin kişilik de ordusu var burada maşallah. Ee, biz yavaş yavaş güçleniyoruz. otuz sekiz bin ekonomiye çıktık. Irak yüz üç binde. İran zaten yüz kırk dokuz binde maşallah. Sıkıntı yok. Paramızı belirli bir şekilde biriktirdik. Tamam gel abi geç ülke üstümden. Kimle savaşıyorsun? Fransa için. Ha, Monaco'daki topraklarıma çıkartma atmak istiyor. Tamam sıkıntı yok. yedi binlik ekonomimiz var. Şöyle bir... Tamam şu anda ben, bana yeter abi. on bin kişi bence. Ee, bir bakalım kaç kişi gelecek. üç bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüz. Burada biraz daha ordu biriktireyim. Oo, kredi alabiliyor muyuz? Kredi alalım hızlıca. Hayfa'ya bir sekiz yüz kişiyle daha girelim. Geriden ordularımızı getirelim abi. Destek. sekiz yüz kişi kaldı. Başkent. Başkent de düştü ve devam. İsrail'i de artık elimize geçirdik abi. Güzelce İsrail'i de, e, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir parçası haline Kıb-, e, geldi. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilerleyişini devam ettiriyor.
Abi iyi durumdayız. Şu an Filistin, Filistin on altı bin ekonomisi var. Tek toprak üzerinde Filistin gerçekten güçlü bir devlet. Ee, yani şehir açısından Filistin'deki Jerusalem kısmı, Nablus kısmı, ya eski Filistin toprakları vesaire gerçekten gerçekte de verimli. Gerçek hayatta da verimli topraklar. Şimdi ben burada elimden geleni yaptım abi. Paramızı biriktireceğiz. Asimilasyonlarımızı da gerçekleştireceğiz ve e, Filistin'i ele geçirdikten sonra artık ben yine e, ilerleyebileceğim, güçlenebileceğim topraklarda. Hadi Fransa ile aram çok kötü ya. Heh, devam. Güzel. Paramızı elli bin yaptık. Ben e, Filistin savaşına da hazır olduğumu düşünüyorum. Kıbrıs olarak. Öyle bir devam edelim. Bir saralım abi. Filistin'in bir etrafını saralım. Öyle devam. Devam. Yaklaşık on bin iki yüz on bin üç yüz kişilik orduyla Filistin'e saldırdık. Bu tur zaten biter artık. Yani dayanamaz. Keşke ikisiyle saldırsaydım da bitseydi. Güzeliz abi. Artık bir gücü kalmadı. Şöyle dört bin dört yüz de buraya gönderelim. Ve Filistin'i de aldık. Filistin de artık Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir parçası abi. Ee, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapalım? Kosova, Arnavutluk gibi bir ülke, ikisinden birine saldırabilirim. Ve Balkanlarda güçlenip üs kurabilirim. Oradan da Makedonya'dan devam edebilirim. İngiltere, e, İspanya savaşıyor. Bayağı da kayıp yaşamışlar aslında ya. Ama şu anda o, o riski alacak kadar güçlü değilim abi. Ürdün. Ürdün'ü de al alırsak, Ürdün'ü almayayım şu anda. Suudi Arabistan'la çok sınır olmak istemiyorum. Aramız iyi değil. Nasıl yapabiliriz? Bir düşünelim, biraz tur geçelim. İrlanda da güçlü. Buradaki Man Adası'nı alabilirim. Hiç beklerken oradaki Man Adası'nı alayım bu arada ya. Ya Man Adası'nda eee Guernsey'i alsak mı? Da çok büyütmeyelim ya. Hiç gerek yok o topraklara şu anda. Hiç bozmayalım abi, sınırlarımızı çok dağıtmayalım. Başta hani Monaco ile Malta'yı zorunlu olarak güçlenmek için aldım. Oo, Libya.
Libya abi. Libya çok güzel. Libya'nın ben e, bu topraklarını bir ele geçireyim ya. Bana bu üç bana bu üç şehri ver. Keyfine bak. Ha, alamıyor muyum? Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Mısır'dan ben bir e, askeri erişim isteyeceğim. Mısır'dan elim çarptı. Tamam, verdi mi? Vermediler. Mısır'dan askeri erişim ve yüksek tur isteyeyim. Verdi. Adam e, adamın dibisin diyeceğim de ben askeri erişim için teklif et değil ya. Askeri erişim için sor. Kabul etmiyor. Para versem abi. Kabul etti. Para abi, her şey para. Şöyle Libya'nın diğer topraklarına da ben bir gireyim. E, tamamını alacağım. Yani fethetmek anlamında ama e, sadece Akdeniz'in kuzeyindeki o üç toprağı, oradaki üç tane değerli toprağı alacağım. Yani bu Af- Kuzey Afrika'daki değersiz topraklar benim için e, önemli değil. Savaş tazminatını da alalım ve keyfimize bakalım. Güzel abi, bakın burada Benga- Bingazi'de dahil üç tane güzel şehri elime geçirmiş oldum. Hemen devam. iki bin dokuz yüz üç bine kadar çıktı bu arada. Gelirimizi de hemen araştırma da yapalım böyle harika bir şekilde. Ee, iyi durumdayım. Abi aha, beklediğimiz fırsatlardan biri. Türkiye, Rusya, İran ve Romanya'ya karşı savaşta. Yani ben özür dilerim ama e, kendi çıkarlarım Kıbrıs. A- Oğlum herkes girdi ya. Şöyle bir sekiz bin kişiyle gireyim abi. Şu Adana'dan da bir gidelim. Bir tur daha bekleyeyim. Şuraya bir iki bin kişi göndereyim. Mersin'den devam. iki bin beş yüz, bin iki yüz, bin ve bin diyelim. sekiz yüz doksan beşte şöyle Antalya'dan bir gönderelim. iki bin beş yüz Kozan'a da hemen çıkartmamızı atalım. Kozan'ı da Rusya tekrar aldı bu arada. Alanya'ya gidelim abi. Harikayız.
Alanya tamam. Antalya'dan devam ediyoruz. Türkiye'yi maalesef e, yok olmaktan kurtaramayacağım. En azından ben de bir pay elde etmiş olurum. E, tüm dünyanın Türkiye'ye karşı yaptığı savaştan. Bak on üç bin kişilik Romanya ordusu gidiyor oraya. Ha, şöyle bir e, çıkartmamızı atalım. Alanya'dan da devam. Alanya'dan iki bin yedi yüz daha göndereyim. Türkiye geri dönmeye başladı bu arada. Nasıl oldu bilmiyorum. Sıkıntı yok. Yapacağız abi bir şekilde. Ee, yok abi bütün orduları burada adamın ya. Ya bu hiç hoş bir şey değil şu an yaptığınız. Ya benim yaptığım hiç daha hoş değil ama yapacak bir şey yok. Ya beni mağlup edip gerçekten Arnavutluk bana savaş ilan etti. Gerek yok abi, sağ ol. dokuz yüz, dokuz yüz gönderemedik. Ya ben şuradaki toprakları alayım abi, bana yeter ya. Şöyle yapayım hatta, orası altta kalsın. Evet, Arnavutluk bin yüz kişiyle bana saldırdı. Ama saçma bir saldırı oldu bu. Ha, Türkiye savaşı biraz bizi bataklığa çevirtti gibi ya. Suriye bataklığı derler ya. İran aldı ama Türkiye'nin çoğu kısmını. Bakalım hepsi bitsin, geri kalanları alacağım. Türkiye orayı da aldı. Ha, artık biraz güçten düşmesi gerekiyor Türkiye'nin sanki. Ee, bin beş yüz, iki bin, sekiz yüz, dört bin dört yüz. Şöyle bir devam etsin ordularımız. iki bin beş yüzü de bir göndereyim şöyle. bin iki yüz. Tamam, Sivas'ı geri aldık abi. Oraya bin kişi geldi ya. Şaka mı abi bu? Şöyle bir ilerletelim Neapolis'ten. dokuz yüz. Şöyle dokuz yüz. Bir geri çekelim abi orduları, evet. Bence yeterli artık. Şuradan ve Antep'ten e, birkaç şehir alsam bana yeter. Ve barıştı sonunda Türkiye. E, Antep'i, Nizip'i, İskenderun'u ve Adana'yı Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kattık. Türkiye ile savaşmak gibi bir niyetim... Abi ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim.
Şu kredi almam lazım benim. Yo ya da şu bin dokuz yüz kişi oraları geri alır. Yani gereksiz bir savaş bu arada Arnavutluk. Yani ee, ya beni yok edecek, beni zorlayacak bir ülke değil. Arnavutluk'tan daha güçlü bir ülkeyim. Artık barışmanın zamanı da geldi. Arnavutluk'la da barıştık abi. Bu bölümü burada bitiriyorum. Türkiye'yi bölecekler büyük ihtimalle. İran çok büyük bir bölümünü alacak Romanya ile birlikte. Ben öyle tahmin ediyorum. Ee, bu R ne abi? İran'ın ha İran'ın iyisi şu. Sıkıntı yok. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gerçekten güzel bir e, şeye getirdik. Buradaki Tunus'un güçlenmesi benim için biraz sıkıntı. Ama önemli değil. Ben dediğim gibi bir şekilde ilerleyeceğim. Bir şekilde güçleneceğiz abi. seksen bin ekonomiye ulaştık. Ee, da Cebeli Tarık'ı da alabilirmişim. Yani yatırımlar yapacağız, güçleneceğiz. Dünyada mutlak bir güç haline geleceğiz ve ondan sonra artık e, karşımızda kimse duramayacak. İlk bölüm bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. İyi günler.